Konuşabilir miyiz biraz?
Tabii. Seni dinliyorum.
Lafı fazla uzatmayacağım. Seni çok kırdım. Bir anda çıktı ağzımdan. Ne kadar yalnız olduğunu biliyorum. Ben sadece seni hak eden biriyle birlikte olmanı istiyorum. Seni sadece sen olduğun için seven biriyle. Dünyada en son isteyeceğim şey senin üzülmen çünkü. Benim için iki tane kadın var bu dünyada. Biri sensin, biri de Mine. İkinizi de kimselere değişmem. Neyse. Şimdi izin verirsen onunla da konuşmak istiyorum, yani Erkan Bey'le. Merak etme. Hiçbir şey yapmayacağım. Sadece konuşacağım.
Peki gidelim.
Anne, yalnız konuşmak istiyorum. Lütfen.
Tamam oğlum. Nasıl istersen.